18 yaşında erkek direksiyon hakimiyetini kaybedip 3-4 takla atmış. Solunum düzensizliği var, nabzı çok zayıf.
Travmaya bağlı iç kanama olasılığı çok yüksek. İlk müdahaleyi yapalım. Ameliyathane hazırlansın hemen.
3, 2, 1.
Elektrotları takalım. Hemen bir tansiyon aleti, binlik izotonik ayarlayın.
Hastanın nabzı giderek düşüyor. Ameliyathaneye kadar yetişemeyebilir.
Kalp masajına başlıyoruz.
Asiye'nin yüzüne nasıl bakacağım ben? Arkadaşlarımın yüzüne nasıl bakacağım ben baba?
1 miligram adrenalin hazırlayın. Elektroşok hemen. Ambuyu hazırlayın.
1 miligram adrenalin hazır.
Elektroşok hazır. Tekrar.
Ne dedi abin? Kızdı mı?
Doruk'a güveniyor musun diye sordu.
Aha. Sen ne dedin peki?
Hayır dedim.
Ben daha fazla rahatsızlık vermeyeyim o zaman.
Sonra Doruk'tan hoşlanıyor musun diye sordu. Ben de evet hoşlanıyorum dedim.
Ne dedin, ne dedin?
Duydun.
Hayır, duymadım. Uçak geçti. Sen ne güzel gülüyorsun öyle ya. Biz hiç ayrılmayalım, olur mu? Söz ver bana. Biz hep birlikte olalım.
Söz. Asla ayrılmayacağız.
İşte budur be.
Doruk iyi ki varsın. Sen benim hayatımda bana iyi gelen tek şeysin. İyi ki benim sevgilimsin.
Sen de iyi ki benimlesin sevgilim. İyi ki beni seçtin. Sayende dünyanın en mutlu erkeğiyim.
Hemşire hanım. Hemşire hanım oğlumu getirmişler buraya. Trafik kazası geçirmiş.
İsmi neydi? Doruk, Doruk Atakul. Acil müdahale odasına alındı. Hemen şu tarafta.
Ha.
Beyefendi ne yapıyorsunuz? İçeri giremezsiniz lütfen.
Tamam hemşire hanım, girmeyeceğiz zaten içeri. Doruk Atakul. Annesi babasıyız biz. Trafik kazası geçirmiş. Acaba durumu nedir onu öğrenmek istiyoruz.
Doktor hanım şimdi bilgi verecek size hemen.
Ha doktor hanım. Biz Doruk Atakul'un annesiyle babasıyız. Oğlumuz trafik kazası geçirdi. Ameliyata alınmış galiba. Nedir durumu? Çıktı mı ameliyattan? Yoğun bakımda mı? Ne olur bir şey söyleyin bize.
Oğlunuz buraya geldiğinde iç kanaması vardı. Gereken bütün müdahaleyi yaptık ama iç kanamasını maalesef durduramadık.
İç kanaması vardı ne demek ya?
Biz elimizden geleni yaptık fakat maalesef. Başınız sağ olsun.
Ne diyor bu? Bu ne diyor Akif? Bu ne diyor? Oğlunuz öldü mü diyor bu bize? Akif bu ne diyor? Oğlunuz öldü mü diyor? Akif o benim oğlum ölemez. Ölemez. Akif benim oğlum ölemez. Benim oğlum ölemez. Benim oğlum ölemez senin yüzünden. Senin yüzünden benim oğlum öldü. Ne oluyor ya? Senin yüzünden öldü benim oğlum senin. Senin yüzünden öldü. Ah! Ah! Hayır, ölemez. Akif amca ne oluyor? Ne oluyor bir saniye. Aa! Niye açılmıyor bu? Doruk! Ne yapıyorsun ya? Niye örtüyorsun Doruk'un yüzünü? Aşkım! Doruk!
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.